Kılıçlarımız konuşacak. Deryalar kızıl kana boyanacak. Türk'ün gazabıyla yanıp kül olacak.
La feta illa Ali. La seyfe illa zülfikar.
Allah'ım sen bu aciz Mehmed kulunu kafire karşı mağlup ettirme.
Allahu Ekber!
Türkmen'in anaç ruhu, Oğuz'un bereketli hatunu Sare Ana. Hoş geldin, safa getirdin.
Hoş bulduk.
Yorgo Barnabas'ı saklıyor.
İşim bitti Yorgo.
Selamun aleyküm. Kurtla oyun, kanla biter.
Dün Ulubatlı Hasan, bugün Maçkalı Eren.
Ya Allah!
Allahu Ekber.
Mehmed, Fetihler Sultanı özetsiz yeni bölümüyle yarın T R T bir'de.